Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuş avımızın birinci bölümündeyiz. Ve bugün kuş avlayacağız. Kumru olur, karatavuk olur, sığırcık olur, güvercin olur. Bugün avlayacağız ve bu gözlük ne lan böyle? Bu gözlük çok kötü bir kere, tamam mı? Attım bunu. At. Bu nasıl buraya geldi? Ya kardeşim sen niye gitmiyorsun? Git lan bizim buradan.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, gözlük çok kötüydü. Attım gözlüğü ve konumuza dönelim. Bugün yine kuş vuracağız. Taş bulalım. Sapanım şöyle. Şöyle güzel yüzümü çekme, sapanı çek. Kraliçe kraliçeyi çek. Şimdi bir tane kuş gidiyor. Göremez kameramız var.
Kuş gözükmüyor kameraya oğlum.
Aga.
Şurada var, şurada var. Bak şurada. Telde.
Başlat.
Devam oldu. Devam ediyor.
Evet arkadaşlar, kuşu vuracağız. Kuşa doğru ilerliyoruz. Zoomla, zoomlayabildiğin kadar zoomla.
Zoomluyorum da o zaman çok buğulu gözüküyor ve kameranın kontrolü çok zor oluyor. Uzaklaş, uzaklaş. Aman diyeyim.
İnşallah bu bölüm olur bu bölüm.
Bu bölüm daha ilk bölümdeyiz, bu bölümde. Sıktı. İlk deneme olmadı. Başarısız.
İlk deneme başarısız zaten. İkinci deneme başarılı oldu.
Sıktı. E, aa! Vurdu sandım var ya.
Elimi kestim.
Ne?
Elime değil dedim.
Aa, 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 aa. Dur lan, gözüm gözükmedi. Şu şeyi gördüm.
Elimi kestim arkadaşlar. El...
Lan oğlum elini kıpırdatma. Şurada. Ee, bir tane daha kuş bulup geri gelelim. Oğlum orada kuş var lan. Evet, kaçıyorlar sürekli. Bu sefer iyice kaçtılar.
Telefon var.
Tele mi konular? Bas bas bas.
Ekranı sikeyim dayı.
Allah.
Hadi geri.
Oğlum şuna takıldım lan.
İki.
Uy, iki tane kuş var şurada. Oraya zoomlayayım. İnşallah vururuz ya. Evet. Kuzeyde önde yürüyor. Evet. Sıktı.
Taşa çarptı, direğe çarptı işte. Taş diyor.
Ha, uf, ha.
Ha oradaki direğe kondular bu sefer de gitti. Gitti.
Değil mi? Güzel mi?
Gittiler. Allah parmağımı unutmuşum. Durduruyorum. Evet.
Burada kuş var.
Tamam. Şurada kuş var da çok kötü gözüküyor. Oo, bir sürü indi oraya. Gidiyoruz. Bize bir şeyler söyle.
İnşallah indirebiliriz. On diyorum. Başka şey demiyorum.
İndirirsek yüzmesi falan var.
Ha, yüzerim ya.
Evet, direğin tepesindeler. İnşallah lambaya denk gelmez. Ben şuradan çekiyorum. Çekiyor Kuzey. Bize odaklanmak zorunda kaldığı için konuşmak, ben konuşmak zorunda kalıyorum.
Geçmedi ki. Şuraya takıldı.
Evet.
Geçseydi vuracaktı.
Aa şuradalar. Eksilmemişler bu arada. Şurada bak gözüküyor mu? Gözüküyorlar. Evet şuradalar. Geri çekelim. Şöyle. Heh. Kuzey bir şey söylemeyeceğim mi?
Söylemeyeceğim. Çok kuş vuralım diyeceğim. Dualar bekliyor.
Ya kuş vuralım var ya.
Ama bu bölüm kesin vuracağız.
Ya bence vuramayız ya. Çok zor.
Dayı o taraf. Dayı o tarafa geldi.
Şuradalar kondular.
İkisini birden kombalayabiliriz ha.
Bilmiyorum zor ama. Şurada iki tane kuş var yan yana. Ben zoomla Kuzey. Vur sen. Aa, kaçtılar. Şuraya direkt. Oh. Bahçeden vur.
Aa bak.
Ha oraya gittiler. Kaçmıyorlar. Bunları kaçırmaya çalışıyorum.
Buradan vururum da gelemez.
Bahçeden dene. Bahçeden. Buradan yapma oğlum. Aman diyeyim. Eve gelir sonra. Ne oldu be? Şurası kuş dolu.
Kuş cenneti. Bu arada biz yarım saat kuş araya araya sizi bekletmiyoruz yani. Geçiyoruz vallahi.
Şu an beş dakika ama bizim için resmen beş saat gibi yani.
Şuraları da bir sürü kuş kondu ama. Evet.
Koştur koştur sürekli kuşların yanına gidiyoruz.
Sonra vuramıyoruz.
Sonra vuramıyoruz.
Bak kaçmış oradan buraya gitmiş ya.
Aa onlar mı? Aa bir tane yavrucuk var.
Aa yavru değil o serçe.
Serçe. Kaçtı serçecik. Bir tane kaldı. Kuzey'in tek şansı var. O da o. Ya onu vurması çok düşük şans. Ama vurabilir mi?
Evet, vuramadık. Yine kaçtı, yine kaçtı. Evet, Kuzey'in yanına gidelim hemen.
Sıyırdı değil mi? Sıyırdı arkadaşlar.
Sıyırdı.
Denk gelsene vururdum da. Sıyırdı.
Evet.
Şu bahçenin içine, içine girdi, bahçenin içine. Orası oynamayın.
Evet, Kuzey abi.
Şurada var.
Kuzey ben antrenman yaptım diyor ama bir tane bile kuş vuramadı şimdiye kadar.
Ya hadi yattım ama arkadaşlar benim yanımda olmaz, beni tanıyan tanır. Aa bak yere kondu.
Yere mi kondu? Hani?
Vuruyorum, vuruyormuşum var ya gitmedi ki.
Oo, orada orada orada. Uzak belki çekmez. Oğlum bu, bu nedir birader? Şu uzakta bir tane var. Kaçtı. Ha, dalın arasındalar Kuzey. Orada dal var.